Ben işe gidip geliyorum. Çocuklarıma tembih ediyorum. Yaramazlık yapmayın ben gelene kadar diye. Ama görüyorum ki Rabia sobaya kocaman leheni lap diye vurmuş. Babaannesinin çektiği tesbihleri almış havaya hop diye atmış, bir de betona vurmuş. Kızım niye böyle bir şey yapıyorsun sen? Ben sana 500 kere, 1000 kere, 1500, 2000, 2500, 3500, 500, 4500, 5000 kere söylemedim mi? Ben işe gittiğim zaman uslu durun, akıllı olun, aklınızı başınıza alın, gelirsem döverim, söverim, kırarım, kafanı, gözünü yararım, yakarım demedim mi? Korkmuyor musun benden? Seni şimdi ne yapayım, döveyim mi, keseyim mi, vurayım mı, affedeyim mi? Azarlayayım mı, ceza mı vereyim? Ha? Cevap ver bakayım. Sen bu tür şeyleri yapmazdın. O kadar çok yaramaz değildin. Evdeki 3 tane çocuk içinde en uslusu sendin. Sana ne oldu? Nazar mı değdi? He? Bir daha yapacak mı? Bir daha olacak mı? Affedeyim mi seni? Söz ver, baba bir daha yapmayacağım de. Desene. Baba bir daha yapmayacağım de, dinliyorum seni. Bir daha yaparsan seni var ya Allah. Neyse bu seferlik affettim. Öp beni. Ya hop. Özür dile. Bir daha olmayacak babacığım de. Tamam şimdi. Orangutan yavruları, kokuşmuş ucube parçaları, dinozor dişinin arasına sıkışmış çürük çam ağaçları. Ne yapıyorsunuz böyle? Böyle dans olur mu? Bilmiyorum. İlk defa görüyorum. Hayret verici bir durum. Rap müzik, arabesk, rock, mod, çok neyse, karman çorman hepsi bir arada. Yunus Saral'la Yusuf SARAL gördüğünüz gibi hepsini yapıyor. Cesaret isteyen, mantık isteyen, fizik isteyen, 200 gram altın isteyen, 1 kilo elmayla bir koli kuzu yumurtası isteyen bir vaziyet. İnanılır gibi değil. TRT, diğer kanallar, Show TV, Kanal 7, NTV, neredesiniz? Artı 18 Porno TV, Seks TV. Bakın şu görüntüler kaçar mı? Kaçmaz. Biz de çekiyoruz kaçmayacağı için. Yeter bu kadar. Bu kadar yeter. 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 Bu benim oğlum Yusuf SARAL. İlk göz ağrım. Bu sene okula başlayacak. Sosyal bilgiler, fen bilgisi, resim, sanat, müzik, beden eğitimi, Türkçe, matematik hepsini pek iyi getirecek değil mi oğlum? Öp bakayım babaya. Ya bak. Bu da benim ikinci göz ağrım Yunus SARAL. O da seneye başlayacak. O da bu teşekkür ve pek iyileri seneye getirecek. Değil mi oğlum? Sen de öp bakayım babana. Ya. İki tane cengaver, iki tane canavar, iki tane asker, iki tane aksi uşak diye. Uslu durmuyorlar, yaramazlık yapıyorlar. Bazen beni kızdırıyorlar, dövüyorum, kızıyorum, bağırıyorum, çağırıyorum ama dinletemiyorum, anlamıyorlar arkadaş. Ne yapacak? Ceza veriyorum, olmuyor. Bu benim oğlum Yusuf. Tuvaletini söylemeye başladığında ben ona uçak hediye aldım. Hala tuvaletini söylemeye devam ediyor. Bu da Yunus. O da tuvaletini söylemeye başladığında ben ona ne aldım? Kumandalı kırmızı bir taksi aldım. Araba, otomobil. Tabii bir günde bozdu. O sorun değil ama bu kız en ufakları henüz çişini kakasını söylemiyor. Önceden söylüyordu. Ona buna gelen giden misafirlere, abilerine, dayılarına, teyzelerine söyledi. Çişini söylüyor diye nazar oldu kızım. Kızım nazar oldu. Ondan sonra bir daha söylemiyor. Şimdi de kaka yapmış. Sen kaka mı yaptın? Sizi çarşıya götürdüm biraz hava alın diye yolda mı yaptın? Yolları, sokakları, caddeleri, her tarafı mahalleyi batırdım diyorsun. O koku da hep senden çıkıyormuş demek ki. Utanmaz kız. Kaka yaptın he? Ayıp değil mi kızım? Ayıp tabii. Bir daha söyle çişini kakanı, tamam mı? Ayıp oluyor böyle. Bez kaç para biliyor musun? Hey gidi hey. Daha söyleyeceğim var mı?
Evet.
Ya. Oğlum at yaptı, ata biniyor. Hopluyor, zıplıyor. Kardeşi Rabia'yı da arkasına attı. Rabia evsizmiş. Oğlum da zenginmiş. Gel seni evime götüreyim dedi.
Bayağı da zengin.
Bayağı da bir zenginmiş. Elon Musk yanımda fakir kalır diyor.
Bir de at aldım çantayı.
At almış. A'dan Z'ye saf altın. Altın. 24 ayar altın at. Canlı canlı. İlk defa görüyorum.
Ama evet çatısı yok.
Evin çatısı yoksa üstü açık araba gibi, bu da üstü açık ev. Daha iyi oğlum, badana yaparken tavan boyası almazsın.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağar, ıslanır, serinler. Hadi Rabia kızım arkasına atla.
Atı
Aha Yusuf Bey'in de atı var.
Abi çok olan. Abi küçük
Saf 24 ayar altından bir at.
Atı bağladım. Bağladım atı.
Yak.
Babaannenle ne oynuyorsun kızım? Hav hav mı? Kedi oluyorsun, yerlere yatıyorsun sen değil mi? Cama açıyor babaannen seni mi görüyor orada? <laughs> Miau, kedi gelmiş buraya. Bu kimin kedisi? Yavrunun kedisi mi? Adı ne bu kedinin acaba? Ne bu kedinin adı?
Bilmiyorum.
Öğrenirsin. Ne kıvırtıyorsun lan? Ekrem İmamoğlu gibi. Ay kedi kedi. Ne şirin kediymiş bu. Miau miau. Senin annen nerede? Baban nerede? He, he. Sen yalnız mısın kedi yavrusu? Oha. Miau miau. Ne yapıyorsun oğlum? İçine düşeceğim. <laughs> Kedi girdi. Kediye süt verelim. Balık verelim. Karnını doyursun. Kedicik. Kedicik. Cici kedicik. Kedicik. Oh oh benim minik götüm bu. Ay kedi yalanıyor kedi. Siz kimsiniz lan kedinin peşinde kuyruk gibi? <laughs> Kediyi mi kovalıyor? Kedi. Seni bunlar mı kovalıyor?
Evet.
Ben korurum seni. Ben korurum seni. <laughs> Kızım bir tanem hayatım, meleğim, aşkım.
Aşkım.
Evin unu, hamuru, beni seviyor musun?
Evet.
Ne kadar?
Bu.
Bir oh çek be. Düzgün çek. Oh, oh. Bir bakayım. Bir öpücük yala beni. Yanağımı yala, burnumu yala, her yerimi yala. Kokla, evir, çevir. <laughs> Oh yavrum.
Babanın her yerini yaladım.
Her yerimi yalayacak benim. Yala. Oh, oh. Ben de senin her yerini yalayacağım. Kolunu yalayacağım, yanağını yalayacağım, kulağını yalayacağım, burnunu yalayacağım, çeneni yalayacağım.
Ben kedinin iki gözünü yaladım.
İki gözümü yalayacağım. Yala. Yala. <laughs> Aşkım bir tanem hayatım her şeyim. Kanatsız meleğim, günahsız sahabem. Beni ne kadar çok seviyorsun. Çok kocaman kocaman, beni kocaman seviyor. Çok büyük seviyor. Ben de kızımı çok seviyorum.
Ama ben uyudum.
Benimle uyudu bugün kızım. Mışıl mışıl. Ben de uyudum, o da uyudu. Sarıldık birbirimize.
Ama böyle uyudum bu.
Evet öyle sarıldık. Kıskanmayın. Bir öpücük daha buraya. Ya.
La la la.
Oh, kendime geldim. Moralim yerine geldi. Hayatım değişti. Sanki bugün doğdum.
Bakıyor.
Koklaşalım mı? Hadi gel. Oh mis gibi. Bu koku bayıltıyor beni.
Nam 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 nam.
Nasıl oldu mu?
Evet.
Bir hızlandırıp bakalım nasıl çıkacak.